Ben küçükken çayı çok şekerli içerdim. Bir çay bardağına dört beş tane atardım. Bal gibi içerdim. Bu yüzden de ailem bana çay içirmeyi çok istemezdi. Ben de sürekli babaanneme giderdim, onda çay içerdim. Çünkü sürekli onda çay olurdu. Ama babaannem de çayı şekersiz içtiği için ben şekeri evden çaktırmadan götürür öyle içerdim. Ya bir gün yine çay içiyordum. Babaannemin çayı şekersiz içmesi benim kanıma dokundu. Lan dedim kadına yazık, parası yok herhalde, şeker bile atamıyor çaya. Yani ben o zamanlar şeker hastalığını nereden bileyim? Çayın tadı şekerli çok güzel. O kadın şeker niye atmasın yani? Bir gün evden fazla fazla küp şeker çaldım, babaanneme gittim. Kendime çay doldurdum, babaanneme de çay doldurdum ama büyük bir kupada. Ben bu çayın içine altı tane şeker attım. Babaanne dedim, çayına şeker attım, afiyetle içebilirsin. Ulan ben ne bileyim kadının şeker hastalığı olduğunu. Ya kadın da garibim ne zamandır şeker kullanmıyorsa o çayı öyle içmeyi çok istemiş. Bütün kupayı içti, şeker komasına girdi. Kadını hastaneye zor yetiştirdik, ölümden döndü. Babam beni üç ay boyunca kafamda küp şeker kıra kıra dövdü. Ama ben ne bileyim iyilik yapmaya çalışmıştım ya.